3 etti.
Yaklaşma.
4.
Yaklaşma Gülben.
4 son tamamdır.
Hazır değil mi hala?
Gelme sakın, yaklaşma.
Basmasana.
Tamam. Abim soruyor ama.
Kaç etti Gülben? Bak şimdi beni lafa tuttun, karıştırdım hep.
1, 2, bunu keseceksin. 3, 4 abla.
E bu toz olmuştur şimdi, yıkamam lazım yine.
Niye geliyor? Gelmesene. Yardım edeyim mi abla?
Yaklaşma Gülben. Eğilme üstüne.
3 etti zaten o.
Bir daha kız, daha yeni başladım. Bir.
2. Tamam, tamam abla.
Abi o yemek hazır olmaz bence. Sen bekleme, çık üstünde iş.
Olur olur. Hallederiz. Buraya ne oldu böyle?
Ne olmuş?
Aa, yine yedin.
3 oldu Safiye abla.
Daha duruladın mı? Durulamadım, kafamı karıştırıyorsun. Bak olmadı işte, baştan başlayacağım.
Beraber başlayalım.
Aa, geldin mi sen? Ha şuna bir şey söyle, kafamı karıştırıyor.
Tamam Gülben, hadi sen. Hadi.
3 olmuştu gerçekten.
Demin iki saymıştın, şimdi üçten başlayacağız.
Ha. Öyle mi oldu sahi? Tamam. 3.
Hı hı.
Tamam.
Yorgun argın işten gelmiş adama yaptırdığı şeye bak.
3 olduğuna emin misin Han? Olmadı sanki. Bir daha baştan mı başlasam?
Oldu oldu, çok güzel oldu. Sonuncuya geçelim şimdi.
Tamam.
Ne yapalım? Bir tek onun sözünü dinliyor. Hayır, sanki ben yalan söylüyorum.
Nereye kadar gidecek ki böyle?
Evet, tamamdır, 4. Şimdi onu kes, sonra tabağa koy. Neriman tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Elleri temiz mi?
Demin yıkadım. Ellerine sağlık. Hadi dinlen şimdi.
Okuldan arkadaşım arıyor da...
Tamam, ver sen bana onu. Yemeğini getirdim baba.
Koyuyorum böyle. İlaçlarım da burada.
Allah razı olsun oğlum.
Başka bir isteğin var mı benden?
Var. Git bu evden.
Nasıl yani? Kovuyor musun beni baba?
Az kaldı. Neriman üniversiteyi kazanıp gidecek. Sen burada benimle kalmaya devam edeceksin.
Burası benim de evim. Seve seve kalıyorum ben burada.
Hiç dönmeyecektin. Yanlış yaptık.
Kızların aklı git geldi. Ama biz anlaşıyoruz bir şekilde. Bulduk yani yolunu, sıkıntı yok.
Burada sensiz ölüp giderim diye korkuyorsun biliyorum. Kendini harcıyorsun. Gözümün önünde hem de. Ağrıma gidiyor oğlum.
Gitmesin. Çünkü yok öyle bir şey. İlaçlarını almayı unutma. Tamam mı? Hadi görüşürüz.